Anunnakiler. Sümer tabletlerinde adı geçen, gökten inenler olarak tanımlanan gizemli varlıklar. Peki, onlar kimdi? Tanrılar mı? Uzaylılar mı? Yoksa insanlık tarihinin unuttuğu kadim öğretmenler mi? Binlerce yıldır süregelen bu esrarengiz anlatılar, mitolojiyle, ezoterik bilgilerle ve alternatif tarih teorileriyle iç içe geçmiş durumda. Sümer metinlerinde Anunnakiler, insanlığa bilgi ve teknoloji getiren, medeniyetin gelişiminde rol oynayan varlıklar olarak tasvir ediliyor. Peki bu sadece bir efsane mi, yoksa kadim bir gerçeğin izleri mi? Kadim Sümer metinleri, dünya dışı varlıklarla ilgili en eski kayıtları mı barındırıyor? Yoksa Anunnakiler sadece mitolojinin sırlarla örtülmüş bir parçası mı? Sümer kil tabletlerinde gökten inenler olarak tasvir edilen bu varlıklar, insanlık tarihinin en büyük bilmecelerinden biridir. Sümerlerin astronomik bilgileri ve karmaşık yazı sistemlerini aniden geliştirmesi, bazı araştırmacıları bu bilginin dış bir kaynaktan, belki de Anunnakilerden geldiğine inanmaya itmiştir. Anunnakiler, Sümer mitolojisinde tanrısal figürler olarak anılsa da, bazı ezoterik öğretiler onların kozmik bir varlık grubu olduğuna işaret eder. Peki, gerçekten de insanın evrim sürecine müdahale eden bir zeka var mıydı? Modern bilim bu iddiaları reddetse de, mitoloji ve ezoterizm bu hikayeye farklı bir perspektif sunar. Sümer metinlerinde en çok geçen isimlerden biri Enki'dir. Bilgeliğin ve yaratılışın tanrısı. Bazı anlatımlara göre Enki insanın bilinç seviyesini yükseltmek ve ona ilahi bir kıvılcım vermek istemiştir. Bu tıpkı Prometheus'un ateşi çalması gibi bir olaydır. Ezoterik bakış açısıyla bakıldığında bu hikaye insanın ruhsal uyanışına dair derin semboller içerir. Belki de Anunnakiler sadece fiziksel varlıklar değil, kadim bilgeliği taşıyan varlıklardı. Anunnakiler sadece Sümer metinlerinde değil, farklı kültürlerin mitolojilerinde de benzer izler bırakmıştır. Antik Mısır'ın tanrıları, Hopi Kızılderililerinin Kacina ruhları, Hint Vedalarında geçen devalar ve asuralar. Hepsi gökten gelen, insanlığa bilgi getiren varlıklardır. Bu benzerlikler sadece bir tesadüf mü yoksa ortak bir kaynaktan mı geliyor?
Ezoterik öğretilere göre insanın ruhsal gelişimi bir müdahaleyle hızlandırılmış olabilir. Hermetik gelenek, insanın tanrısal bir varlık olduğunu ve bilinci yükseldikçe ilahi sırrı çözeceğini söyler. Anunnakiler de belki bu sırrın koruyucularıydı. Bizi yaratanlar bize bilgiyi verdi mi, yoksa bizi bilinçsiz mi bıraktılar? Sorusu günümüzde bile tartışılmaya devam ediyor. Belki de Anunnakiler geçmişimizin değil, geleceğimizin bir parçasıdır. Onların gerçek doğasını çözmek, insanlığın kendi kökenini anlamasıyla mümkündür. Peki, gerçekten kim olduğumuzu öğrenmeye hazır mıyız? İnsan evrimi gerçekten doğal bir süreç mi, yoksa dış bir müdahaleyle hızlandırılmış olabilir mi? Mitolojiler, kutsal metinler ve ezoterik öğretiler, insanın bilinç sıçramasıyla ilgili ilginç ipuçları barındırıyor. Sümer tabletlerinde bahsedilen Anunnakiler, bu bilinç sıçramasının arkasındaki güç olabilir mi? Bazı teorilere göre Anunnakiler yalnızca dünyaya gelip insanlarla etkileşime geçen tanrısal varlıklar değil, aynı zamanda genetik mühendisliğin ilk uygulayıcılarıydı. Ünlü araştırmacı Zekeriya Sitchin, Sümer metinlerine dayanarak Anunnakilerin Nibiru gezegeninden geldiklerini ve insan D N A'sına müdahale ettiklerini öne sürmüştü. Bu teoriye göre Homo sapiens'in hızla gelişen zekası ve bilinç seviyesi tamamen doğal bir süreçle açıklanamayacak kadar ani bir sıçrama yaşamıştır. Sümer mitolojisinde Enki ve Ninhursag, ilk insanı yaratmak için karışımlar yapan tanrılar olarak geçer. Peki, bu eski metinler gerçekten de genetik müdahalenin birer kaydı olabilir mi? Ezoterik öğretilere göre fiziksel beden sadece bir kabuktur. Önemli olan ruhsal D N A'dır. Eğer Anunnakiler gerçekten insan genetiğini değiştirdiyse, bu yalnızca fiziksel değil, ruhsal düzeyde de bir müdahaleydi. Kadim Mısır'da Osiris, bedenin ölümünü ama ruhun sonsuz dönüşümünü anlatırken, Hint Vedalarında devaların insanlara bilgi aktararak onların bilinç seviyesini yükselttiği söylenir. Acaba tüm bu anlatılar Anunnakilerin bizleri sadece biyolojik değil, ruhsal olarak da evrimleştirdiğine dair sembolik birer iz olabilir mi? D N A sadece fiziksel bir bilgi deposu değildir. Bazı ezoterik öğretilerde D N A'nın ruhsal kayıtları taşıdığı ifade edilir. Kadim inançlara göre insanlık başlangıçta ilahi bir varlıktı. Fakat zamanla bu bilinci kaybetti. Hermes Trismegistus'un yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır sözü, fiziksel ve ruhsal D N A arasındaki bağı anlamamız için bir anahtar olabilir mi?
Günümüzde bilim, D N A'nın büyük bir kısmını junk D N A, yani işlevsiz olarak tanımlasa da bazı ezoterik teoriler bu kodların uykuda olduğunu ve bir bilinç uyanışıyla aktif hale gelebileceğini öne sürüyor. Eğer Anunnakiler insan D N A'sında belirli değişiklikler yaptıysa, belki de bu değişimler ruhsal bir kilidi açmamız için bırakılan bir şifreydi. Tarihin farklı dönemlerinde ortaya çıkan manevi uyanış dalgaları, insanın varoluşunun ötesine bakma çabasını gösteriyor. Anunnakiler gerçekten de bizim genetik mühendislerimizse bize yalnızca bir beden değil, hakikati arayabilecek bir bilinç verdiler mi? Ve en önemlisi, bu bilinci nasıl aktif hale getirebiliriz? Kadim medeniyetlerin derinliklerinde insanlığa aktarılan mistik bilgiler arasında Anunnakiler önemli bir yer tutar. Onlar sadece Sümer tabletlerinde bahsi geçen mitolojik figürler mi, yoksa insan bilincine doğrudan etki eden varlıklar mı? Ezoterik öğretiler, Anunnakilerin yalnızca fiziksel değil, metafiziksel bir miras bıraktığını öne sürer. Sümer yazıtlarında bilgeliğin efendisi olarak tanımlanan Enki'nin insanlığa kozmik sırları aktardığı düşünülür. Acaba bu sırlar günümüz ezoterik öğretilerinde hala varlığını sürdürüyor olabilir mi? Tarih boyunca gizli bilgileri aktaran ezoterik gelenekler her zaman belirli bir inisiyasyon süreci gerektirmiştir. Hermetik öğretiler, Gnostisizm, Kabbala ve Vedik yazıtlar, insan ruhunun evrenle olan bağlantısını anlamamıza yardımcı olur. Sümer tabletlerinde anlatılan M tabletleri, bilgelik, uygarlık ve bilinç sıçramasının sırlarını barındıran ilahi kodlar olarak kabul edilir. İnsanın özü, yıldızların tozudur, diyen Carl Sagan'ın sözleri, belki de bu kadim mirasın modern bir yansımasıdır. Ezoterik inanışlara göre Anunnakiler sadece bilimsel ve teknolojik gelişimi değil, aynı zamanda ruhsal evrimi de hızlandırmıştır. Atlantis ve Mu kıtaları hakkındaki ezoterik anlatılar, bir zamanlar insanın ilahi bilinci taşıdığı, fakat bu bilgeliğin zamanla unutulduğunu söyler. Belki de Anunnakiler, insanlığa unuttuklarını hatırlatma görevini üstlenmişti. Tıpkı Vedik metinlerde geçen Brahman'ı hatırlamak, özüne dönmek demektir. Öğretisi gibi insanın da içsel bilgisini tekrar keşfetmesi gerekebilir. Sümer metinlerinde sıkça bahsedilen göklerin kapıları sadece fiziksel geçitler mi yoksa insan bilincinin farklı boyutlara açılan kapıları mıydı? Şamanizm ve mistik geleneklerde bahsedilen ruhsal yolculuklar, Anunnakilerin bize öğrettiği bir teknik olabilir mi? Belki de bu yüzden eski medeniyetlerde sıkça gökyüzü tapınakları, piramitler ve zigguratlar inşa edilmiştir. Göğe yükselen bu yapılar, insanın fiziksel dünyadan metafiziksel dünyaya geçişini simgeleyen birer araç mıydı?
Ezoterik bilgilere göre evren matematiksel bir düzen içerisindedir. Sümer rahiplerinin kullandığı altmışlık sayı sistemi günümüzde bile zaman ölçümümüzde hala yerini koruyor. Peki, Anunnakiler bu matematiksel dili insanlara bir mesaj olarak mı bıraktı? Evrenin dilini anlamak istiyorsanız sayılara ve titreşimlere bakın diyen Nikola Tesla'nın sözü, Anunnakilerin kozmik şifrelerini çözmek için bir ipucu olabilir mi? Günümüzde birçok kişi Anunnakilerin ezoterik mirasının halen aktif olduğuna inanıyor. Bilinç sıçramaları, spiritüel uyanışlar ve metafizik fenomenler, bu eski bilginin modern insanın D N A'sında hala kayıtlı olduğuna dair işaretler taşıyor olabilir. Ezoterik inançlara göre bilgi hatırlanır, keşfedilmez. Belki de Anunnakilerin asıl mesajı dışarıda bir yerde değil, insanın kendi içindeki evrende saklıdır. Büyük Sufilerden İbn Arabi bir eserinde şöyle der: Kendi içine bak, orada tüm evreni bulacaksın. Belki de Anunnakiler sadece dış dünyayı değiştiren varlıklar değil, bizi iç dünyamıza yönlendiren öğretmenlerdi. Onların ezoterik mirasını anlamak, ruhun unuttuğu kadim bilgiyi yeniden hatırlamakla mümkündür. Tarih boyunca Anunnakiler hakkında anlatılanlar sadece geçmişe ait mitolojik hikayeler mi, yoksa çok daha derin bir gerçeğin kodlanmış izleri mi? Ezoterik öğretiler, fiziksel realitenin ötesinde başka boyutların da var olduğunu ve bu varlıkların farklı frekanslarda titreşerek bizim algımızın dışında kaldığını öne sürer. Eğer Anunnakiler gerçekten dünya ile bağlantılı kozmik varlıklarsa, belki de onlar hiçbir zaman gitmediler. Sadece farklı bir realitede var olmaya devam ediyorlar. Sümer tabletlerinde geçen metinlerde Anunnakilerin göklerden gelenler olduğu ve zaman zaman dünyaya indikleri anlatılır. Ancak bu gökler gerçekten fiziksel bir yer mi yoksa çok boyutlu bir mekan mı? Kuantum fizikçisi Hugh Everett'in ortaya attığı paralel evrenler teorisi, evrenin yalnızca bizim algıladığımız tek bir gerçeklikten ibaret olmadığını, sonsuz olasılıkların iç içe var olduğunu savunur. Bu bakış açısına göre Anunnakiler belki de farklı bir boyutta hala varlığını sürdürüyor ve bazılarımız onların izlerini rüyalarda, meditasyonlarda ya da astral yolculuklarda görüyor olabilir. Ezoterik metinlerde bilginin sadece fiziksel yollarla değil, bilinç aracılığıyla da aktarıldığı sıkça vurgulanır. Sufizmde zahiri olan her şey, batıni olanın yansımasıdır denir. Bu perspektiften bakıldığında Anunnakiler bir zamanlar fiziksel varlıklar olarak dünyada bulunmuş olabilir, ancak günümüzde daha çok enerjetik varlıklar olarak farklı bir realitede titreşiyor olabilirler. Belki de insan bilinç seviyesi yükseldiğinde onlarla tekrar iletişime geçmek mümkün olacaktır.
Eski medeniyetlerde Anunnakilerle doğrudan iletişim kurabilen kişiler olduğuna inanılır. Antik Mısır'daki rahiplerin trans halinde evrensel bilgileri aldıkları, Tibet'teki keşişlerin astral düzlemlerde yüksek varlıklarla temas kurdukları anlatılır. Hermetik felsefede geçen makrokozmos ne ise mikrokozmos da odur ilkesi, aslında tüm bu gizemli varlıkların bizim içsel bilinç boyutlarımızın farklı tezahürleri olabileceğini düşündürmektedir. Kimi ezoterik araştırmacılara göre Anunnakiler sadece başka bir gezegenden gelen üstün varlıklar değil, belki de evrenin farklı noktalarında eş zamanlı var olan çok boyutlu varlıklar. Günümüzde bazı kişilerin regresyon terapilerinde veya derin meditasyonlarda yıldız atalar olarak adlandırılan varlıklarla temas ettiklerini iddia etmeleri bu teoriyi güçlendiren unsurlardan biri. Bu kişiler, Anunnakilerin hala insan bilinç alanında varlıklarını sürdürdüklerini ve zamanı geldiğinde tekrar ortaya çıkacaklarını savunuyor. Tüm bu bilgiler ışığında belki de sormamız gereken soru şudur. Anunnakiler gerçekten bizden ayrı bir realitede mi var, yoksa insanlığın kolektif bilinci içinde kodlanmış arketipler mi? Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisi, eski tanrılar ve varlıkların aslında insanın içsel evriminde önemli rol oynayan enerjiler olabileceğini öne sürer. Eğer bu doğruysa, belki de Anunnakiler dışımızda değil, içimizdedir ve biz onların bilgeliğini hatırlamaya başladıkça onlar da tekrar hayatımıza girecektir. Kadim Sümer tabletlerinde gökten inen tanrılar olarak tasvir edilen Anunnakiler, sadece mitolojik varlıklar mıydı, yoksa insanlığa bilinçli olarak aktarılan bir bilgi sisteminin taşıyıcıları mıydı? Sümer rahipleri tarafından çivi yazısıyla taşlara kazınan bu öğretiler, aslında birer kozmik kod olabilir mi? Eğer bu bilgiler görünenin ötesinde bir anlam taşıyorsa, onları nasıl çözebiliriz? Hermetik gelenek, eğer doğru soruları sorarsan cevaplar zaten önündedir der. Öyleyse, Anunnakilerin bize ne anlatmaya çalıştığını çözmek için hangi soruları sormalıyız? Sümer metinlerinde geçen M E tabletleri, ilahi yasaların ve insanlığa bahşedilen bilgilerin kodlandığı kutsal nesneler olarak betimlenir. Bu tabletlerin evrenin işleyişine dair derin ezoterik sırları içerdiği düşünülür. Günümüzde bile gizemi tam olarak çözülememiş olan bu metinlerde ruhsal evrim, evrensel yasalar ve gerçeklik algısının manipülasyonu gibi konular yer alır. Gerçeklik yalnızca algılayan zihnin seviyesine göre şekillenir, der Kabbala öğretileri. Eğer Anunnakiler insan bilincini belirli bir yöne evriltmek için mesajlar bıraktıysa, bunları okuyabilmek için zihinsel seviyemizi yükseltmemiz mi gerekiyor?
Ezoterik öğretilerde sıkça geçen semboller dili, Anunnakilerin mesajlarını anlamak için en önemli anahtarlardan biridir. Sümer ikonografisinde kanatlı diskler, yılan motifleri ve çam kozalakları gibi semboller yalnızca süsleme unsurları mıydı, yoksa ruhsal bir dönüşümün metaforik anlatımı mıydı? Örneğin, Mısır'da Ced sütunu bilinç yükselişini temsil ederken Sümerler'deki Anunnaki çam kozalağı figürü de aynı anlama geliyor olabilir mi? Yani bu semboller aslında D N A'mızda uyuyan potansiyeli uyandırmak için kodlanmış mesajlar mı? Tarih boyunca ezoterik öğretileri gizleyen mistik topluluklar bilgiyi doğrudan vermek yerine onu şifreleyerek saklamayı tercih etti. Platon, Atlantis'ten bahsederken kayıp bilginin ancak hak edenler tarafından açığa çıkarılabileceğini söyler. Aynı şekilde Sümer metinlerinde de bu bilgilere ulaşabilmek için belli bir bilinç seviyesine erişmek gerektiği ima edilir. Günümüzde birçok araştırmacı Anunnakilerin sadece fiziksel dünya ile sınırlı varlıklar olmadığını, aynı zamanda yüksek bilinç seviyelerinden gelen enerjetik varlıklar olabileceğini öne sürüyor. Eğer durum buysa onların mesajlarını yalnızca gözlerimizle değil, ruhsal sezgilerimizle de okumamız gerekmez mi? Zohar gibi mistik metinlerde her harf titreşimdir denir. Sümer çivi yazısı ve Anunnakilerin öğretileri de belirli bir titreşimsel bilgi içeriyor olabilir mi? Bilim adamı Gregg Braden, kadim diller yalnızca anlam taşıyan sözcükler değil, aynı zamanda bilinç üzerinde etkili frekanslardır der. Bu, Sümer metinlerinin yalnızca tarihsel kayıtlar olmadığını, aynı zamanda insan bilincini etkileme kapasitesine sahip kadim kodlar taşıdığını gösteriyor olabilir. Öyleyse Anunnakilerin mesajını nasıl okuyabiliriz? Belki de bu, yalnızca metinleri çözmekle değil, kendi içsel frekansımızı bu bilgilere uyumlamakla mümkün olacaktır. Ezoterik gelenekler, bilginin her zaman burada olduğunu, ancak onu algılayabilmek için insanın kendisini dönüştürmesi gerektiğini söyler. Anunnakilerin mesajlarını çözmek isteyenler için asıl soru şudur. Bu bilgiyi yalnızca okumaya mı çalışıyorsun, yoksa onu gerçekten anlamaya hazır mısın?